Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Eren ve Baran'la beraber göz kapalı nesneyi bulma challenge oynayacağız. Ee, yiyerek, tadarak, dokunarak ya da koklayarak bulmaya çalışacaklar. Şimdi buradaki yazmalarla onların gözlerini bağlayacağız. Baran, Eren heyecanlı mısınız?
Evet.
Baran sen?
Evet.
Çok mu heyecanlısınız?
Evet. Evet.
Hadi şimdi sizin gözlerinizi yazmayla bağlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Eren'le Baran'ın gözlerini bağladık ve bulacakları şeyleri getirdik. Şimdi başlayacağız. Hadi beraber başlayalım. Evet Eren, Baran, şimdi sizin önünüze koydum. Hadi bulmaya çalışın. Önünüzde şu an. Çok dökmeyin çünkü tabakların içindekiler dökülecek şeyler. Baran elini uzat. Önünde tabak. Heh.
Bu helva.
Baran ne?
Güzel.
Doğru, ikiniz de doğru bildiniz. Aferin size. Hadi bakalım şimdi diğer yiyeceğe geçelim. Hadi Muhammed Eren ve Baran, şimdi önünüze koydum, yiyin.
Oldu.
Salatalık mı?
Hı.
Aferin sana.
Bu ne ya? Bu ne?
<laughs> Ay Baran sen zaten buldun. Tamam, ye ye hepsini.
Domates mi?
Hadi Eren ye yiyeceğini.
Domates mi?
Bilmiyorum.
Bu ne ya?
Of Eren hadi. Bulamadın mı?
Evet.
Bulmaya çalışacaksın ama.
Salata.
Evet, seninki salata.
<laughs>
Baran seninki salata değil, salatalık salatalık.
En zor şey vermişsin abla ya.
Aferin. Ba- <laughs> Baran tabağını bitirdi bile ne. <laughs> Aferin. Baran salatalıkların bitti, tamam mı? Bak tabağı elle. Elle tabağı. Heh, bak hiç yok.
Bu ne?
Eren sen de bitirdin ama hala bulamadın nedense.
E, bu ne ki?
Pes mi?
Pes.
Baran şu an iki puan, sen de şu an bir puansın.
Ne?
Söylüyorum. Sen bir puan kalacaksın.
Ne? He?
Son kararın.
Son.
Hem patates vardı, haşlanmış patates. Hem de e, haşlanmış fasulye vardı. Eren bir puansın, Baran iki puansın. Evet, şimdi diğer yiyeceğimize geçelim. Eren, Baran şimdi önünüze koydum. Hadi bulmaya çalışın.
Yoğurt.
Nereden bildin direkt? <laughs> Ekşi mi? <laughs> Ekşi mi? Baran yalar yalamaz nereden bildin ya? Baran bildi binelli limon olduğunu ver.
Ee,
Ver bakalım. Yiyecek misin? Yiyecek misin? Yemeyeceksin, hadi bırak.
yoğurt mu?
Baran koyma oraya, ver tabağa koyayım.
Yoğurt mu?
Baran şu an üç puan oldu çünkü limonu da buldu.
Yoğurt mu?
Hayır. Baran açma gözünü.
Dur ben tahmin edeceğim. Domates.
Ne domatesi? Eren hadi.
Ya yok ki.
Sö Pes mi?
O var artık.
Tamam Baran dur, abi bulmaya çalışıyor.
Pes.
Son kararın.
Evet.
Peynir.
Ya aklıma geliyor.
Eren tadıyorsun, ne akla gelmesi.
Söylemiyor. Abla abla ben beni verme.
Tamam ben sana zaten peynir vermedim.
Abla bu burada duydu mu?
Ne? Şu an videodayız Eren. <laughs> Hadi tamam Eren, hadi bulamadı.
He.
Şimdi diğer yiyeceğimize geçelim.
Of of ben çok zor şeyler vermişsin ya.
Eren Baran önünüze koydum. Hadi bulmaya çalışın.
Bu ne? İdi var.
Pul biber. Aferin sana Baran bildi.
Domates.
Aferin. Baran da bildi, Eren de bildi. Baran'ın puanı şu anda bir, iki, üç, dört. Eren'in puanı iki.
Uyan.
Efendim.
Uyan.
Evet bu pul biber yeterli. Yeme daha. Her tarafı batırdın. Evet Baran senin puanın dört. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Açın bakalım gözlerinizi. Bir bana bakın. Baran senin puanın dört. Abininki de iki. Şu an Baran kazandı. Hadi Baran'ı alkışla bakalım Eren.
Tebrikler.
Baran kendini alkışla.
Tebrikler. De ah. Diğer.
<laughs> Eğlenceli miydi?
Evet. Ah. Ama ben nasıl yenildim anlamadım.
Anlamadım.
Ah, gördüm.
Bakın burada. Buradalar.
Bir dakika.
Eren şu patatesli e, fasulyeydi. Hop hop hop. Tamam hadi ellemeyin, tamam hadi. Tamam hadi bak bir şey olmaz.
O benim, benim.
Bu senin mi? <laughs> Al.
Benim.
<laughs>
Aha, bitiyor.
Baran bunun neresi az?
Lütfen.
Çukur krem. <laughs> E, gözün açık tabii gidebilirsin. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ve like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Baran.
Görüşürüz.
Hala çukur krem yemeye <laughs> devam ediyor. Görüşürüz.